İngilizce'de much ifadesini cümlelerde nasıl kullanmamız gerektiğinde şöyle bir konuya dikkat etmemiz gerekir. Much olumlu cümlelerle kullanılmaz. Much olumsuz ve soru cümleleriyle kullanılır. Örneklerimize bakalım. She doesn't drink much water. Çok su içmez. I don't have much information. Çok bilgiye sahip değilim. İki örnekte de göreceğiniz üzere iki örnekte olumsuz cümle ve böyle olumsuz cümlelerde much'ı tercih edebiliriz. Do you want much sugar dediğimiz soru ifadesinde, yani çok şeker ister misin gibi soru ifadelerinde de much'ı kullanabiliriz. Ayrıca yanındaki sugar, information, water gibi nounlarla da much kullanılmadan da much kullanılabilir. Yani do you want much? Çok ister misin? Mesela bir masadayız, şeker isteyeceğiz. Biraz koydu şeker çayımıza. Artı olarak biz de şunu diyoruz. Do you want much? Çok ister misin? Veya much more. Daha çok ister misin? Diyerek de sadece much'ı yanında bir noun, isim ifadesi olmadan da kullanabiliriz. Soru cümlelerinde bir ekstra olarak da how much ifadesi mevcuttur. How much'ı da aynı şekilde much gibi bir düşünceyle kullanabiliriz. Yalnız anlam olarak tabii ki nasıl çok gibi bir how, nasıl much çok gibi bir ifade kesinlikle oluşturmayın. How much ne kadar demektir. Uncountable ifadelerle yine kullanılır. Much ise çok demektir tek başına. Örneğimizde göreceğimiz üzere how much milk does she want? Çok su, pardon, ne kadar su ister ifadesinde de yine much'ı bir uncountable ifadeyle kullanabiliriz. Ayrıca önemli noktalardan biri, günlük hayatta çok kullandığımız ifadelerden biri olan how much money ifadesinin yerine sadece kısaca how much diyerek de ne kadar, yani parasal olarak parası ne kadar diye de kullanabiliriz much.